Depremin boyutunu görmek için değerli izleyiciler, dün bir izleyicim, demin göstermiştim, Islahiye Hassa yolundaki görüntüyü çeken vatandaşımız, aslında bilinen, o bölgede bilinen de biri. Tabii orada İstanbul'da yaşıyor ama depremin birinci gününden beri orada değerli izleyiciler. Kendisi Islahiye ve Nurdağı arasında gidip geliyor. Dün bana notlar göndermiş. Ben de o notları bugün için Türkiye Gazetesi'nde yazdım. Hakikaten önemli notlar söyleyelim. Diyor ki Cem, şehirde hasar görmemiş tek bina yok. Nurdağ ve Islahiye için söylüyor bunu. Yüzlerce tamamen çökmüş bina var. 7-8 katlı binalar toz gibi olmuş, tuz buz olmuş. 100 bin kişiyle müdahale edilse de sadece Islahiye ilçesinde günlerce sürer kurtarma işleri diyor. Şehir, yani Islahiye ve Nurdağ tamamen boşalmış. Kalan insanlarda büyük bir sessizlik var. Kimisi enkazdan cenazesinin çıkmasını bekliyor. Kimisinin de gidebileceği hiçbir yer yok. Yani İstanbul'da, Ankara'da, Mersin'de, Urfa'da hani bir yakın olsa gidecek ama gidecek yeri yok. Evi yıkılmış. Orada bekliyor. Çadırlarda kalıyor. Doktor ve sağlık hizmetleri yönünden çok sorun yok. Zira Antep var yanında, şehir merkezi. Antep merkezde diyor her yere yetişiyor. Askeri birlikler sahada ve askeri helikopterler sürekli lojistik destek sağlıyor diyor. İnsanlar diyor, herkes diyor köylere çekilmiş. Onu da söyleyelim değerli izleyiciler. Bu arada Kahramanmaraş'ta bu saatte 100. saate girdik değil mi? 100. saatte mucizevi bir kurtuluş daha değerli izleyiciler. Şu an Maraş'ta gördüğünüz gibi değerli izleyiciler mucizevi bir kurtuluş var. Onu da ekranlarınıza getiriyoruz Maraş'ta. Hakikaten sevindirici gelişmeler. Yani çok fazla sevinecek bir durum yok ama en azından böyle bir tane, iki tane vatandaşımızın, bebeklerin, kadınların, erkeklerin, yaşlıların kurtulduğunu gördüğümüzde son derece mutlu oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Kahramanmaraş'ta 100. saatte büyük bir mucize gerçekleşti ve bir vatandaşımız daha enkazdan kurtarılıyor değerli izleyiciler. Hakikaten bunun çok önemli olduğunu da söyleyelim değerli izleyiciler. Görüyorsunuz bir vatandaşımız daha mucizevi olarak kurtarıldı deprem bölgesinde. Bakın, arama kurtarma çalışmasında bulunan görevlilerimiz, yetkililerimiz de birbirlerine çak yapıyor, mutlu oldular. Bir kişi bile bakın 100 saat yani dayanmak, yani 5. gün bu, düşünün. Açlık, susuzluk, insan vücudu ne kadar dayanır? Bir de Maraş gibi havanın son derece soğuk olduğu bir yeri düşünürsek hakikaten bu kurtarma çalışmalarının ne kadar önemli olduğu bir kez daha görülüyor değerli izleyiciler. Şehir merkezinde nerede 3000 33.008. sokaktaki arama çalışmaları. Kahramanmaraş şehir merkezinden bu görüntü. Maraş'ta da böyle rakamlı sokak adı çoktur. 33.008. sokaktaki arama çalışmaları değerli izleyiciler, emeği geçenlere. İşte bakın o vatandaşımız battaniyeye sarıldı ve arama kurtarma ekiplerimiz tarafından hemen hastaneye, ambulansa bindirilip hastaneye götürülecek değerli izleyiciler. Çok önemli olduğunu bir kez daha söyleyelim. Hakikaten bir vatandaşımız daha 5. günde 100. saatte mucizevi bir şekilde kurtuldu. Bunun da çok önemli olduğunu bir kez daha söyleyelim. Büyük bir özveriyle çalışmalar titizlikle devam ediyor. Çok profesyonel bir iş olduğunu söyleyelim bu arama kurtarma ekiplerinin. O açıdan da emeği geçenlere çok teşekkür etmek lazım değerli izleyiciler. Evet, 100. saatte Kahramanmaraş'ta bir vatandaşımız da arama kurtarma ekipleri tarafından kurtarıldı. Mucize değerli izleyiciler, 100. saatte battaniyeye sarıldı ve o şimdi hastaneye götürülüyor ve yine arama kurtarma ekipleri de ne olur ne olmaz aradan kaç gün geçerse geçsin belki bir kişiyi daha kurtarırız diye çalışmalarına devam ediyorlar. Evet değerli izleyiciler, tekrar Islahiye ve Nurdağı'na gelelim. Dediğim gibi 100 bin kişiyle müdahale edilse bile Islahiye'de daha günlerce sürer deniyor. Kimisi enkazdan akrabasının çıkmasını bekliyor. Kimisi, bazılarının gidecek hiçbir yeri yok, hiçbir akrabası yok. Yani Islahiye dışında İstanbul, Ankara, Mersin yakınlarda bir yeri yok. Dolayısıyla da insanlar öyle bekliyor. Onlarca yardım tırları bekliyor. İzdiham yok diyor. Yani yardımlar ağır ağır her yere geliyor. Yeme, içme, ısınma ve benzeri problem yok diyor. Askeri birlikler sahada ve askeri helikopterler sürekli lojistik destek sağlıyor diyor. Koordinasyon üst düzeyde, askerler masa başında haritalarla her şeyi yönetiyor diyor. İtfaiye Bölge Müdürlüğü'nün başında iki valinin olduğu bir ekip var. Son derece profesyonelce var. AFAD ekipleri, şehrin, ilçelerin belediye başkanları yönetimde diyor. Ama bu arada hemen dışarıda olay yeri inceleme, otopsi işlemleri için bekleyen ekipler de var. Onu da söyleyelim. Ama büyük bir şaşkınlık, şok o da var. Yani şok, kimse konuşmuyor diyor. Kimse bir şey demiyor. Büyük bir şok da yaşandığını söyleyelim. Zaten olayın şokları, vehameti olaydan sonra anlaşılıyor değerli izleyiciler. Onu da ekleyelim.